Aa!
Mi yapıyorum acaba?
Yarra! Bence iyi yapıyorsun göte girerek. Orospuluk yapma. Ananın amı. Ölürsem var ya ya amına sokayım böyle. Ben Scorpion'a vuruyorum sadece ya.
Demin kurt attığın için
Ananı sikeyim Scorpion. Scorpion kalktı. Ananın amına.
Günaydın skor.
Küfürler için kusura bakmayın dost. Gebert. Crit vur. Öldür onu. Çirkin eventler ne?
Asıl sıkıntı var.
Seks mi yap?
Yalnız başına mı kesin orada yok muydum hiçbirinde?
Biz Aegor'la iki mini boss kestik.
Az vuruyor bayağı da.
Oh, can you suck my cock before I go?
Aynen.
Low H P'ye düşmeyiz ki biz. Biraz geberteceğim orospu çocuğunu. Küfür için kusura bakma.
Güle güle.
Niye iyi yazıyorsunuz lan? No, seviniyor musunuz bot gel?
Tersten gidiyorsun Barış.
Evet evet fark.
Ananın amı.
Oo!
Sokacak sokacak.
Hay anasının amına sokayım bunu.
Barış'ı kaldırıyorum.
Ya ananın amını siktirtme şimdi. Ama ananı sike. Ya en sevmediğim şey amına koyacağım. Lan ne var orospu çocuğu gel ne.
Surdakini keselim en azından.
Dur kanka. Low H P'ye düş. Ben canıma hiç düşmeyiz ki biz. Biraz bakmadan ölerek aranızdan ayrılıyordum biliyor. Eee buradan çıkış ananı sikeyim seni. Ananın amı roll. Ya size vururken bana vurması amını sik. Al şimşek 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 şimşek.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ya ben hiçbir şey almak istemiyorum. Ananı s-
Barış ters gittin.
Nasıl yani? Hani bence sinirlenmiş gibi değil. Ananın amı. Ya abi ama senin bak bu input mu okuyorsun orospu çocuğu? Lan bassana skill'i amına kodumu ka- Ya ananın amını salma ama tamam mı?
Evet. Hareket.
Amına kodumu çocuğu. Salma yani.
Of.
Öf, sikeceğim. Koridora gitti bir de amına koyayım.
İnanılmaz ya.
Barış da bize.
Yapacağınız oyunu s- Değil mi?
Haklısın.
Yere indiğini göreyim. Ananı sikeceğim.
Sen ters koşuyorsun galiba Barış'ım.
Yo sizle koşuyorum.
Biz yukarıdayız.
Ha. Vereyim o zaman girse ananı. Öldüm amına koyayım. Hay ananın. Kelebeği alamayacak.
Ne alamayacağız? Dünyanın en basit boss'u.